Bana git diyor şu anda. Ama merhaba, seni görmek güzel. Neden böyle davranıyor şu an insanlar? İkisi de bana kızıyor ama. İşte iyi kalpli birisi arkadaşlar. Arkadaşlar siz de Vika gibi lütfen iyi kalpli olun. PK XD sosyal deney başlıyor. Bugün PK XD'de ilk defa sosyal deney yapacağız. Daha yeni bir hesap açtım. İsmim Ayşe. Bakalım insanlar fakir birine nasıl davranacak? Fakir biriyle arkadaş olmak ister miydin? Bunu insanların üzerine deneyeceğiz. Bakalım insanlık ölmüş mü? Ne tepki verecekler? Gerçekten çok merak ediyorum. Abone olduysa, like'lar atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Şu anda yeni bir hesap açtım. İsmim Ayşe. Bakalım insanlar fakir biriyle arkadaş olmak isteyecek mi? Çok merak ediyorum. Hem bir tane like var. Onu da ben attım zaten. Bakalım insanlar ne tepki verecek. Gerçekten çok merak ediyorum ve gerçekten serverım şanslıyım şu anlık. Türklerle dolu. Arkadaşlar bu arada bu serinin devamı gelsin mi? Yorumlara yazın. Eğer gelsin diyorsanız yazın ve videoya like atın. Ne kadar çok like gelirse veya yorum gelirse o kadar çok sosyal deney videoları gelecek. Ve bu seriyi ilk başlatan kişi biziz arkadaşlar. Özgüş TV ailesi. Bu arada hangi sosyal deneyi yapmamı istiyorsanız hashtag özgünün deneyi yazıp yorumlara yazın arkadaşlar. Ben onlardan seçip sosyal deney olarak sizlere video atacağım. Evet, şimdi hemen başlayalım. Mesela şurada direkt Leyla diye birini gördüm. Hemen yanına gidelim. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Bak evine... Aa, oyundan çıktı. Neyse. Arkadaşlar kokuyor muyum ben ya? Oyundan çıktılar. O da çıktı. Ya çıkmayın oyundan. Evet, burada bir arkadaşımız var. Merhaba. Ama evet diye bir arkadaşımız geldi. Bakalım, merhaba. O da bizim gibi fakir. Bizim gibi fakir o da ama rengi solmuş. Ayrıca cevap vermiyor. Arkadaşlar beni görmezden geliyorlar ya. Ben böyle bir şey görmedim. Bakalım. Heh, buraya yeni biri geldi. Bu arada bu kim? Ozay. Pişt, pişt, pişt. Nereye gitti? Ha, merhaba, merhaba. Merhaba. Nasılsın? Ama gitti arkadaşlar. Kimse bizi takmıyor ya. Arkadaşlar kimse bizi takmıyor. Şu anda dünyada tek kaldım. Kimse bizi takmıyor gerçekten. İnsanlık ölmüş be. Evet, mesela birini görebiliyor muyuz? Bir bakalım. Şurada kimlerin evi var? Pro Pelin, sonra Pony, Eymen. Eymen, yani birini bulsak bile razıyım. Evet, neyse arkadaşlar, robotun oralara gidelim çünkü burada pek birini göremedim ve bulamadım. Evet, mesela evet burada biri var, hemen bakar mısınız? Merhaba, Akira diye biri var. Merhaba Merhaba. Nasılsın? Ay, ay beni tınlamıyor arkadaşlar. Kimse, herkes beni görmezden geliyor. Heh. Ha, ne diyecek? Merhaba. Nasılsın? Evet. Yanına yatayım mı? Ben de yanına yattım. Tamam, ben de şuraya yatayım ya. Heh. Arkadaşlar Eymen diye biri de geldi. Merhaba. Harika diyor. Öf, beni tınlamıyor ya. Merhaba. Evet, Eymen diye biri geldi şu anda. Eymen'i takip ediyoruz. Merhaba Eymen. Arkadaşlar tınlamıyor beni, görmüyor ya. Dalga mı geçiyorsunuz? Merhaba. Ya kimse beni tınlamıyor gerçekten ya. Arkadaşlar insanların bir fakire tepkisi gerçekten bu şekildeymiş. Yani kötü giyindim ve param yokmuş gibi davranıyorum. Çok çirkinim ama kimse gerçekten beni tınlamıyor. İnsanların zengin olması asla önemli değildir. Önemli olan kalpteki zenginliktir arkadaşlar. O yüzden insanlara, fakir insanlara çok iyi davranın, olur mu? Çünkü onların da temiz bir kalbi var. Ben mesela bak herkese gidiyorum. Ha, Akira var mesela burada. Akira'da da mı görev yapıyor? Hayır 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 hayır, gitme gitme, dur dur, merhaba. Ya lütfen gitmeyin arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi orada birileri var sanki. Oraya gidelim. Merhaba. Merhaba. Aa, öpücük mü gönderiyor bana yoksa? Evet, Propelin diye birinin yanına geldik. Merhaba, nasılsın? Şu anda merhaba nasılsın dedim. Git diyor. Bana git diyor şu anda. Ama merhaba, seni görmek güzel. Ya arkadaş olabilir miyiz yazacağım. Arkadaşlar neden böyle davranıyorlar? Arkadaşım olmak ister misin ya dedim şu anda, ne diyor? Hayır diyor ya, git diyor arkadaşlar bana. İnanmıyorum bakın. İnanmıyorum ya. Lütfen ya. Ya ama. Ya. Ama arkadaşlar. Selam. Ya lütfen. Ya ben size kötülük yapmıyorum ki. Arkadaşlar insanlar neden böyle davranıyor? Neden böyle davranıyor şu an insanlar? İkisi de bana kızıyor ama. Neden böyle yapıyorsunuz? Ya of ama beni çok üzüyorsunuz. Beni çok üzüyorsunuz ya. Of. Ya lütfen diyorum şu anda. Lütfen. Gitmek ister misin diyor arkadaşlar bana ya. Ama ben sizinle sadece arkadaş olmak istiyordum arkadaşlar. Fakirlere böyle davranmayın ya. Hoşça Kal diyor. Ya lütfen. Of ya. Güzelsin diyeyim. Ne yapıyor arkadaşlar? Güzelsin. Güzel kostüm diyorum. Güzel kıyafet diyorum. Aa, beğenmiyorlar arkadaşlar ya. Gerçekten şu anda beni izliyorlar ya. Ben gidiyorum. Tükürüyor ikisi de bana ya. Ben gidiyorum arkadaşlar. Gerçekten fakirlere böyle davranılmaz ya. Of, inanmıyorum. Dönüşte belki orada olurlarsa yine yanlarına gideceğim. Merhaba. Burada da birkaç kişi varmış. Şu anda buradaki bir kişiye merhaba diyeceğim. Ama görmüyor. Heh, şuradan. Merhaba. Bir saniye. Heh. Merhaba. Heh, biri daha geldi şu anda. Merhaba, nasılsın? Yazdım. Ne yazacaklar bakalım ama hiçbir şey yazmıyorlar. Kendi aralarında konuşuyorlar. Beni görmezden geliyorlar ya. Mesela şurada da biri var. Afra diye biri. Merhaba. Ay saçı çok güzelmiş ya. Saç rengini beğendim. Of ya, kimse cevap vermiyor. Beni tınlamıyorlar. Merhaba. Selfie çekinsek. Lütfen. Heh. Merhaba. Vika şu anda evet bir şey yazıyor. Ne yazacak acaba? Merhaba diyor. Evet, ilk defa biri post verdi. Nasılsın yazdım şu anda. İyiyim yazdı. Nasılsın diyor. Ben de iyiyim. Çok güzel ya. Çok beğendim. Tamam, tanıştığımıza memnun oldum diyor. Ben de. İşte iyi kalpli birisi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, evine de like atalım. Evini de çok beğendim gerçekten. Ve arkadaşımız hem zengin gördüğünüz gibi evi çok da güzel. Ayrıca bir tane de arkadaşım oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Arkadaş olabilir miyiz? Benimle arkadaşım olmak ister misin yazdım. Ne yazacak? Kötü davranmadı ilk defa birisi bize. Evet diyor. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Ah, selfie çekiniyor bizimle. Bizimle selfie çekiniyor şu anda. Bakar mısınız? Çok güzel. Bir saniye hemen şöyle geleyim ben. Heh. Benim daha hayvanım da yok hem. Çok üzgünüm ama olsun. Arkadaşlık isteği gönderdim şu anda. Bakalım arkadaşlık isteğimi kabul edecek mi? Dönmekten başım da döndü diyor. Ay, kabul etti arkadaşlar arkadaşlık isteğimi. Gerçekten inanmıyorum. Ay çok güzel ya. Tamam. <laughs> Dönmekten başım da döndü diyor. <laughs> Ay döndük vallahi, başımız döndü ha. Hadi bakalım. Arkadaşlar siz de Vika gibi lütfen iyi kalpli olun. Zengin olmak zorunda değilsiniz. Fakat gönlünüz zengin olsun. Yani kalbiniz zengin olsun yeterli. Bakın şu anda Vika sana yardım edebilir miyim diyor. <gasps> Sana yardım edebilir miyim diyor. Evet, çok teşekkür ederim ya. Çok teşekkür ederim. Gerçekten teşekkürler. Teşekkür ederim ya. Ama nasıl para kazanacağız ki ben bilmiyorum. Ya ben bilmiyorum. Bu bir sosyal deney sonuçta. Senin evine gidelim mi diyor. Ya senin evine gidelim mi diyor. Olur ama çok kötü. Çok kötü. Evim biraz kötü de gitmeyelim. Bu ne ya? Propelin yine geldi galiba. Neyse pek bir şey yapmayalım. Çünkü o bize çok kötü davranıyor arkadaşlar. Aa! Ha galiba geri vazgeçti diyecektim de bu ne ya? Gelip tükürüp geri gidiyor. Bu nasıl bir insan ya? Arkadaşlar siz Propelin gibi olmayın ya. Pelin gibi olmayın yani. Ya arkadaşlar ya bana tükürüyor ya. Of, herkes bana tükürüyor. Vika haricin Vika sevdi ama beni. Çok teşekkür ederim ya. Gerçekten çok teşekkür ederim. Evet ya, çok sağ ol. Ya bu ne ya? Tükürük atıyor. Git buradan. Git buradan gıcık ya. Of. Yazalım gitti. Ha gitti zaten, tamam. Uf, arkadaşlar ne kadar çok dışlıyorlar. Ha Tuana diye biri var. Aa gitti ya. Merhaba Tuana. Merhaba. Ya hiç kimse beni tanımıyor. Herkes beni görmezden geliyor. O zaman Vika'nın evine gidelim. Vika ben buradayım. Bak gitmedim. Merhaba. <laughs> Gitmedim, merak etme. Hadi bakalım senin evine gidelim o zaman. Evine gidelim, ne oldu? Sana yardım edebilir miyim? Yardım yazayım. Ha. Sana yardım edebilir miyim dedim. Ya ağlayan surat gönderdi. Evet şu anda arkadaşlar Vika bile benim durumuma acıyıp ağladık hep gülen kızdı ya. Evet diyor. Ya. Hayır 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 hayır. Hayır, evim çok kötü. O zaman senin evine gidelim mi? Yardım etmek istiyorum. Şu anda Vika benimle arkadaş oldu gördüğünüz gibi. Senin evine gidelim mi diyor. Ama çok kötü benimki ya. Neyse tamam gidelim. Gördüğünüz gibi benim evim burası arkadaşlar. Ama çok kötü. Geldi ama kesin benimle dalga geçecek bunu da görünce. Bakar mısınız her odası boş ya. Evimi düzenleyecek param yoktu. Üzüldüm bak şimdi. Beğenmedi evimi ya. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Şu anda kıyafet... Ha tamam, makyaj yaptı yine. Ya gitti arkadaşlar. Vika evimi görünce beni terk etti. Ya gel ya. Bir şey yapma. Hadi gel. Of ya arkadaşlar. Ya beni bıraktı Ya inanmıyorum. Gelmiyor artık, evimi gördükten sonra beni bıraktı. İnanmıyorum ya, fakir olduğumu öğrendikten sonra beni terk etti resmen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkes beni terk etti. Ne yapabileceğimi bilmiyorum. Evet, Ultra diye biri varmış burada. O zaman şimdi onunla arkadaş olmaya çalışalım. Merhaba yazdım. Tipi çok garipmiş ama beğendim yani. Güzel. Merhaba. Ya arkadaşlar kimse bize cevap vermiyor. Neden herkes bizi görmezden geliyor? Gerçekten bak, görmezden geliyorlar beni. Neden böyle yapıyorlar? He, mesela buraya biri geldi. Bir saniye. Arkadaşım beni de bekle ya. Konuşsaydık seninle. Ha, tamam. Gel bak, merhaba. Pişt. Merhaba. Alo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosyal deneyimiz bu kadardı ve hiç kimse benimle arkadaş olmak istemedi ve beni tınlamadı arkadaşlar. Hiç kimse, sadece bir arkadaş oldu. O da evimi gördükten sonra beni terk etti. Siz böyle olmayın. PK XD dünyasında elinizden geldiğince arkadaş edinmeye çalışın. Onların da arkadaşlara ihtiyaçları var. Yani herkesin arkadaşa ihtiyacı var. Fakir, zengin ayırt etmeyin arkadaşlar. Gerçek zenginlik kalptedir. Bunu da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.